Herkese selamlar. Bu dersimize bir kılıç oluşturuyoruz ve o kılıcın üzerine gelip bu kılıcı elimize alıyoruz. Hangi boyutta istiyorsak. Bakın kılıç gördüğünüz gibi küçük boyutta ama biz elimize geldiği zaman uzun oluyor ve biz bunun nasıl küçültüp soketlerinden ayarlamayı vesaire buradan ayar yapmasını gösteriyorum. Soketin ne işe yaradığını gösteriyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi sokette ayar yaptık. Direkt otomatikman düzeldi. Ve şuradaki gördüğünüz Relative, World, Snap to Target, buradaki socket, Parent, Target ve buradaki Return'ın ne işe yaradığını bütün hepsini bu derste anlatmış oluyoruz. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yani iyi dersler diliyorum. Evet, hazırsak yavaştan başlayalım. Öncelikle yerden alabilecek bir item'a ihtiyacımız var. Bu item'ı ben geometriden yapacağım. Şu an elimde model olmadığı için custom bir model yapacağım. Bir kılıç gibi düşünüyorum bunu. Şöyle yapalım. Şuradan biraz düşüreyim. Çok hızlı hareket ediyor. Şöyle. Şöyle bir şey yapalım. Bir de karakteri getirelim. Bakalım tam eline uyacak mı? Karakteri böyle koydum. Çok büyük. Şimdi biraz daha küçültelim bunu. Hop. Şöyle. Details'tan küçülteceğim. Çok fazla küçülmüyor herhalde. Pardon. Okey. Biraz da oradan. Biraz daha. Bir bakalım eline uygun oldu mu? Hatta bu ikili kılıç gibi düşünelim de. Twin Blades diyorlar ona. Şöyle yapayım. Tam ortadan tutsun. Okey. Biraz da büyütelim. Ya bunu kılıç da sayabilirsiniz. Başka bir şey de sayabilirsiniz. Tamamen kendiniz tercihiniz. Yani istediğiniz her şeyi entegre edebilirsiniz. Şimdi buradan create diyeceğiz. SM Sword diyeyim ben buna. Oluşturdum. Şimdi gelip Sword'a bir materyal atayalım. Nereye gitti o? Kendi kendine gidip geliyor. <clears throat> Şimdi buradan bir tane materyal bulalım.
Düzgün bir materyal. Nasıl? Yani çok parlak. Ya idare eder. Böyle bir şey kalsın. Çok iyi değil ama. Okey. Şimdi bunu oyundan kaldırabiliriz. Artık elimizde mesh'imiz var. Oyuna tuttuğumuz attığımız zaman tak gördüğünüz gibi mesh geliyor buraya. Şimdi oyunlarda karakter eline yürünce 1'e basınca ya da 2'ye bastığı zaman, şunu da kaldıralım. 2'ye bastığı zaman vesaire eline item alıyor, silah alıyor ya da kılıç alıyor. Bunların nasıl olduğunu göstereceğim. Biz ilk önce box'ta öğreneceğiz. Box'ı yazdığımız kodu şeyde entegre edebilirsiniz. 1, 2, 3 tuşuna da entegre edebilirsiniz. Onları ilerleyen seviyelerde göstereceğim. Şu an başlangıç seviyesi olarak ilk mantığını anlayın diye basic olaraktan gidiyorum. O yüzden hemen sisteme başlayalım. Geldim buraya. Sağ tıkladım, Blueprint dedim. <clears throat> BP Sword buna. Hemen gelip buradan static mesh ekledim. Tak. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın bir aktör şeklinde. Direkt oyuna koyarsınız. Box collision'a girdiği zaman bu aktör attachlenir direkt karaktere. Veya direkt şöyle yapabilirsiniz. Karakterin içine direkt static mesh ekleyip şöyle ekleyip bir tane soket oluşturup artık neresi bilmiyorum. Hand diyelim. Hand R. Kendiniz custom bir soket oluşturun. Şimdi biz de onu da yapacağız birazdan. Oluşturup hani bu şekilde de tutturabilirsiniz. Hiç item olmaz içerisinde. 1'e bastığınız zaman tak içini doldurtursunuz bu şekilde. Elinde item olmuş olur. Şimdi bunu kaldıralım. Bizim Sword'a gelelim. Şu an burada S, M, Sword diyelim. Şimdi bunun karakterin şeyine gideceğiz. Ben şunu many kullanayım. Erkek karakter olarak girelim. Buradan iskelete geldim. Buradan bir daha many yapalım. Apply diyelim. Heh. Şimdi buradan ele bak, hangi elde tutmasını istiyorsanız. Mesela ben sağ elde tutmasını istiyorum. O yüzden sağ ele geliyorum. Sağ tıkla. Add socket. Şuradan ne yazalım? Sword. Bu kadar. Başına sword yazın. R socket olarak geçiyor. Sonra sağ tıklayıp buradan sizin mesh'iniz neyse onu çağıracaksınız. Sword dedim. Bakın gördünüz mü? Geldi direkt. Hemen bunu düzenleyelim.
Mesela bu T-pose'da duruyor. Bunu kendimiz istediğimiz animasyona da alabiliyoruz. Nasıl alabiliyoruz? Hemen şurada bakın sağ üstte default yazıyor. Bunu gelip spesifik animasyon kullan diyorsun. Buradan da hangi animasyonu istiyorsan onu seçiyorsun. Mesela idle diyelim. Bize idle lazımdı. MM diyelim. Bakın şu an duruş pozisyonunda aşağıda animasyon ilerliyor. Siz bunu durdurabilirsiniz. Durdurduğunuz zaman daha hareket etmiyor zaten. Şöyle ayarlayalım. Mesela şöyle dursun. Biraz da aşağı doğru tutsun. Gördüğünüz gibi böyle bir kılıcımız olaraktan düşünebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda biz template yaptığımız zaman gerçek kılıç kullanacağız. Normal oyunlarda ne varsa onu kullanacağız. Şimdi siz mantığını anlayın diye ben basic üzerinden gidiyorum. Mesela Sword'u böyle biraz çekebilirim. İtem aldığında nasıl durmasını istiyorsanız buradan siz ayarlayın. Sonra okey, buraya geldik, compile dedikten sonra başka bir işlemimiz yok. Bakın burada artık bir mesh eklediğim zaman static mesh size dediğim gibi bak sword socket diye buraya geldi bizim eklediğimiz soket. Tıkladığım anda bakın eline geçiyor, görüyor musunuz? Mantık bu kadar basit. Şimdi geldim. Burada bizim sword'umuz vardı değil mi? Ben buraya geliyorum. Box collision ekliyorum. Nerede bizim? Box. Hatta aynen öyle box olsun. Hop şöyle yapalım. Alanı siz istediğiniz gibi ayarlayın. Ben biraz geniş yapacağım. Ve oyun içerisinde görüksün diye hidden'ı aktif ediyorum. Kapatayım. Aynen öyle. Öyle biraz döndüreyim. Şimdi Box Collision'a tıklayıp Begin Overlap yapıyoruz. Begin Overlap'ı biliyorsunuz. Önceki derslerde anlattım. Bilmiyorsanız önceki dersleri üzerinden geçebilirsiniz. İçine girdiği zaman kim girecek? Bizim karakter girecek. Girdikten sonra da buradan set attach, pardon, attach to actor diyeceğiz. <clears throat> Actor to component diyeceğiz. Buradan çağırıyorum. Buradan da bizim get mesh vardı ya. Şimdi biz bu mesh'i niye çağırdım onları da göstereceğim birazdan. Bunları entegre ettiğim zaman anlayacaksınız. Hop. Şöyle yaptık. Sonra buradaki soket ismi istiyor bizden. Bizim neydi? Sword R socket adında bir soket oluşturmuştuk. Onu buraya yazıyoruz. Burada dünya üzerinde soketlenmesi, örnek veriyorum. Oyun şöyle göstereyim, pardon. Ekran gitti.
Dünyada lokasyon neyse soketin ona göre entegre ediyor. Yani şöyle anlatayım. Oyuna çekelim bir tane karakteri. Şimdi bizim snap dediğimiz zaman şöyle üçgen duruyor ya. Şimdi dünya üzerinde siz döndüğünüz zaman onun lokasyonu, rotate'i falan değişiyor. Dünyanın merkezine göre lokasyonun rotate'ine doğru yapışıyor. Snap dediğiniz zaman sizin direkt oluşturduğunuz soket neyse ona göre hareket ediyor. Mesela sokette siz geldiniz, buradaki değeri birebir yazıyor mesela büyüklüğü. Bunu 3'e 3 yaparsanız ne oluyor? Buradaki bizim oluşturduğumuz snap dediğimiz zaman bakın scale'i snap yaptım. Aktör birebir ise, şuradaki değeri birebir ise artık o karakter onu aldığı zaman sokette değeri kaçsa o oluyor. Mesela biz buraya 3 yaptık. Artık o birebir değil de eline aldığı zaman 3'e 3 olacak. Şimdi onları da gösteririm ben birazdan. Relative'de relative lokasyon, işte kendi lokasyonu. Birebir kendi lokasyonunu alıyorsunuz. Şimdi buradan ne dedik? Branch dedik. Burada neyi kontrol ediyor? Attachlendi mi, attachlenmedi mi? Eğer attachlendiyse tamam. Değer zaten true çalışıyor. False ise hata verdi. Artık tekrardan mı attachlersiniz? Ne yapmak istersiniz? Orası size kalmış. Şimdi bir test edelim. Başlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi elime geldi. Kılıcım elime geldi. Şimdi buradaki muhabbeti anlatayım. Sonra o soket muhabbetini göstereyim. Şimdi burada ilk kim giriyor? Karakter girdiği zaman kontrol ediyor. Karakterin biz burada actor to component yaptık. Bak birinci şehir aktör. Aktör neymiş? Self. Yani bu aktörün kendisi. Şu kılıç var ya. Onun içerisine girdik. Artık aktörü aldığı zaman bu hedef bu demek istiyoruz. Bizim aktörümüz demek istiyoruz. Bunu verdik ona. Bu neye bağlanacak diye soruyor. Parent'a diyor. Ebeveyni ne diyor? Ben bunu neye bağlayayım diyor. Biz de dedik ki karakterin, bakın şurada mesh'i var. Bu mesh bu karakterin kendisi. Karakterin böyle bir mesh'i var. Bu mesh'in içerisinde böyle bir soket var. Yani ne oluyor? Biz buraya eklemiştik değil mi? Sword. Bu karakterin böyle bir soketi var. Eğer böyle bir soketi var ise sen direkt bunu snap'le, yani yapıştır. Ben neyi ayarladıysam o şekilde yapıştır. Eğer ki zaten böyle bir soketi olmasaydı mesela, şöyle print çekeyim bakın. Random bir soket yazsaydım. Geldim. Bakın giriyorum içine. True yazdı, ne oldu? Soketi var. Ama ben bunun yanına gelip mesela kafama göre 1, 2, 3 diye bir tane ekleyeyim. Geldiğim zaman, içine girdiğim zaman bakın true değeri yine dönüyor. Ama soketi bulamadığı için direkt karakterin kendisine bağlanıyor. Mesh'ine bağlanıyor. Bu tarz hatalar yaşamamak için buradaki soket ismine çok dikkat edin. Çünkü soket ismi çok önemli. Ona göre kendi entegresini yapıyor. Şimdi bu kılıcı biz ne yapalım mesela? 3 yapalım. Kocaman bir kılıç yaptık. Oyuna girelim.
Bak gördünüz mü? 3'e 3'lük kocaman bir silahım oldu. Şimdi demek daha demin anlatmak istediğim bu. Snap dediğiniz zaman siz buradaki değeri ne yaparsanız onu size direkt aktarır. Neredeydi bizim? Ha, şurada. Ben bunu mesela çok küçük bir şey yapayım. 0 1 0 1 0 1. Çok mu küçük oldu? Bayağı küçük oldu ya. Bunu biraz daha büyüteyim. 5 diyeyim. 2'ye 2. Şöyle ipince bir kılıcım var. Bunu da 1 yapayım. Bakalım aynısı olacak mı? Giriyorum oyuna. Tak, gördüğünüz gibi aynısı oldu. Birebir aynısı. Şimdi burada ne yazarsanız dediğim gibi o şekilde ayarlanır. Siz bu kılıcı mesela böyle yan değil de şöyle tutmak istediniz. Tak. Gördüğünüz gibi kılıç o şekilde devam ediyor. Buradaki olay tamamen şuradaki snap ile alakalı. Siz bunu snap yaparsanız buradaki soketin ayarı neyse otomatikman o size getiriyor. Snap istemiyorsanız da dünyadaki ayarlar istiyorsanız mesela bunu snap, mesela bütün ayarları yine aynı şekilde yapalım. Şimdi buradaki şeyi de anlamış olursunuz. Keep word'ü de anlamış olursunuz. Mesela bunu kaç yapalım? Bu 1'de kalsın. 0.5 diyelim. 0.5. Hatta bu 5'te kalsın. Böyle uzun olsun. Bakın gördünüz mü? Bu kadar uzun bir mesh yaptık. Hatta bunun altı da devam ediyor bu şekilde. Şimdi ben buradan geliyorum. Bu büyüklüğünü diyorum. Dünya ayarına göre olsun. Dünya ayarındaki neyse o öyle olsun. Mesela geliyorum içerisinde. Tak aldığım zaman gördünüz mü? Ayarı neyse ayarladığım gibi yani. Soketi ayarladığım gibi elime gelmedi. Niye gelmedi? Çünkü dünya içerisindeki neymiş? Soketi birebirmiş. Çekiyorum. Tak alıyorum. Bakın gördünüz mü? 2'ye 2 yaptım. 10 aldı. Ya buradaki ne oluyor? Dünya içerisinde siz bir ayar yaptığınız zaman dünyanın ayarını size veriyor. Yani dünya içerisinde bu birebirse size birebir verir. Bu soketteki isterseniz ebesinin iki affedersiniz uzatın. Onun değerini vermez size. Dünyanın içerisinde ne varsa onun değerini verir size. Hemen buradan geldi. Bu da relative de çok basit. Relative de buradaki ayar. Mesela siz buradan bir ayar yaptınız. Buradan yükselttiniz ya da rotate yaptınız, bir şey yaptınız. Buradaki relative'deki ayarları kullanır. Ona göre karaktere aktarımını yapar. Yani bu şekilde çok basit. Umarım anlamışsınızdır. Ekstrem bir şey yok. Çok basit bir konu olaraktan. Şimdi ilerleyen zamanlarda abone olarak yükselirsek de RPG vesaire konularına gireceğiz. Orada size daha detaylı zaten anlatmış olacağım. Bu şekilde diyelim. Bir de şöyle bir kanalım var. Buna da destek olmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Burada da oyun oynuyorum. Bu kanalda da oyun çekip oyun yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.